Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana yarim yarim.
I want to kiss you.
Yazarsan tercümesini okuyabilirim.
Mürsel sakin lan, dur bir.
Joy bana geceleri sessiz olmam için insan utanıyor. You, your mom pat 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 pat.
No, bilmiyorum.
Fuck off.
Bilmiyorum.
Fuck off.
Konudaki düşünceleri beni kaygılandırıyor.
Bu akşam içmiyor musun?
Ben de alayım.
You?
Evet.
No.
Güzel.
Uh,
Söyle.
Ben su alayım.
Su mu, tamam?
Evet.
Kızım için kaygılı.
Türk.
Türkiye'yi özlüyorum.
Nihayet buraya geldi. Çok heyecanlıyım.
Bak hiç orada değil.
Uzun zamandır bekliyoruz. Sonunda geldiği için çok mutluyum.
Mürsel, şu anda nasıl hissediyorsun? Mürsel?
Ne diyorsun Mürsel?
Wow.
Üzüldün daha neyi gördün sana yarim yarim. Çok mu sevdin yarim yarim.